İyi günler. Şimdi sizlere normal stok ekranından ayrı olarak herhangi bir ürünün istenen tarih aralığındaki alış ve satış hareketlerini listelendiği ekranı, stok hareketleri ekranını anlatmaya çalışacağım. Stok hareketlerine girdiğim zaman buradan istediğim herhangi bir ürünü seçtiğim zaman o ürünün istenen iki tarih aralığını da buradan seçebiliyorum. Alış, satış ve mevcut miktarlarını burada görebiliyorum. Önceden alışın veya satışın ayrıntısını göremiyordum ama yenilenen güncel versiyonlarda örneğin on Şubat'ta yüz tane delegate ürün alınmış. Buradan tıkladığım zaman alışın üzerine sağ tarafta alış ayrıntısı, istediğim mesela yirmi bir Mayıs'ta iki tane satılmış satış ayrıntısını burada liste üzerinde gezerek de alış ve satış hareketlerini görebiliyorum. Bu hareketlerin raporunu almak istersem rapor ekranına tıklayarak da Excel'e dökümünü alabiliyorum. Bu üründen toplamda beş yüz kırk yedi tane alınmış, yüz doksan dört tane satılmış, üç yüz elli üç tane kalmış. Alış veya satış hareketi olduğu gün itibariyle burada dökümünü veriyor.